Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrar Modlu Survival videosuna devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ben bayağı kasıldım. Video dışı bayağı kasılmıştım. Video dışı arkadaşlar videoda hiç vakit kaybetmeyeyim diye video dışı obsidyen yaptım arkadaşlar, 17 tane. 17 tane obsidyen bir portal için yeter diye düşünüyorum. Hatta artar da bile, yani artar da bile. Şimdi bu videoda arkadaşlar ilk tarla yapacağım. Sonra obsidyanı yakmak için bir de çakmak gerekiyor arkadaşlar. Çakmağı da bu videoda bulmaya çalışacağım. Zaman yeterse çakmağı da bulmaya çalışacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar Modlu Survival videomuza devam edelim hemen. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Evet, ilk önce şeylere bakacaktım arkadaşlar. Tohum 31 tane tohum var. Gerçekten bayağı da bir tohum var. Dikebilirim o tohumları. Bu arada bir adet yeni mod yükledim arkadaşlar. O mod çok işimize yarayacak. Madenle alakalı böyle elmas, altın, demir, kızıltaş falan bulmama çok iyi sağlıyor. Mod bu arkadaşlar. Demiri var, altını var, bir de elması var. Demiri arkadaşlar şu şekilde yapılıyor. Demir yapabilirim ilk yani ama şu an yapamam çünkü pusulam ve inceleme adı var da pusula ve kızıltaş inici. Bunu yapmak için de ya gerçi kızıltaşım var, tamam, bunu yaparım arkadaşlar ama bu videoda tarla yapacağım arkadaşlar. Üçüncü videoda Nether'a giderim. Dördüncü videoda belki onu yaparım ya da üçüncü videoda zaman kalırsa onları da belki yaparım arkadaşlar. Hepsini değil de demiri falan yaparım belki. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün dediğim gibi ilk önce tarla yapacağım. Tarla için bir alan oluşturuyor. Alan bakalım arkadaşlar. Tarlayı bence buraya arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle. Yol gibi bir şey yapabilirim. Kırık taş alacağım arkadaşlar. Kırık taş. Şöyle. Bak mesela bunu kıracağım. Şunu kıralım. Evin önünü biraz düzenleştirelim arkadaşlar. Hep böyle kalmayacak. Sadece bir blokluk koyacağım. Şöyle. Keşke de suyun dibini yapsaydım ki köprü yapardım ama fazla suyun dibini yapmadığımdan köprü maalesef yapamayacağım. En azından ön tarafa yapamayacağım ama şöyle bir köprü yapabiliriz yani küçük de olsa tam kapının olduğu hizaya şöyle böyle bir köprü inşa edebiliriz ki hani yanları çit koyacağım ya, o yüzden bir tık daha büyüteceğim arkadaşlar. Yani yanları çit koyacağım. Tabi gerçi bu tarafa tarlayı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bol bol gidip 64 taşlar toplamamız gerekiyor. Hemen onun için zaten şuradan taş toplasam yeter, hızlıca gidiyorum. Ağaçlar büyümüş bu arada. Lazım olduğu zaman toplarız. Şu an demir var arkadaşlar. Gerçi bir tane mod var. Ama kurdum mu hiç hatırlamıyorum. Herhalde kurmadım. Zombi sesi geliyor. Dur bakalım.
Şuradan gidelim bir. Abi bir mod kurmuştum da denedim hatta. O modu tekrar aldım mı? Yani ama bak burada. Ama yok, benim değil. Bu arada Lucky Block yaparız arkadaşlar. İsterseniz bırakıcı diyor, taş ve kızıl taşa bir Lucky Block yapalım arkadaşlar. Taş toplayalım biraz da. Şuradan oyun sesini biraz düşürelim. Yani size biliyorum. İkinci videoda, birinci videoda da ses, yani benim sesim az gelmiş. Ben şey yapacaktım, Lucky Block yapacaktım. Lucky Block birkaç tane yapalım arkadaşlar. Altın vardı herhalde, bakayım. O 25 tane var, tamam. Altın bitene kadar yaparız. O zaman Lucky Block'a bir daha gelelim. Şimdi bu nasıl yapıldı bırakıcı? Böyle yapılıyormuş. Taş ve kızıl taş. Kızıl taş burada. Ama kızıl taş benim bayağı yok muydu ya? Az niye var? Neyse şimdi şuradan gel. Tabii buradan yapılıyor. Evet. Şu an altın da tamam. Altınlar cevher değil mi? Şimdi bundan yapacağız. Kaç tane yapabiliyorum? Kızıltaşa bağlı. 14, 15 tane yapabiliyorum. O zaman şunlardan da 15 tane koyalım. Şöyle abi çok fazla koyuyorum. Abi o kadar yapmam gerek yok gerçi. Fazla yapıyoruz şu an ama ne bileyim fazla yapalım ya biraz. Fazla olsun. Şöyle. Tam nerede? Uzakta açacağım ki Allah. Neyse burada açalım. Güzel şey çıkabilir. Ne çıktı? Büyü masası. Tamam güzel. Büyü basabiliriz. Yapmayı hiç uğraşamayın. Kitap çıktı. Kitaplık çıktı. Abi çok gereksiz şeyler çıktı şu anda. Ya abi buna ya. Gerçekten aşırı gereksiz şeyler çıktı. Tamam hadi elmas yani at bulduğum zaman kullanırım da elması kalsın abi. Niye o kadar çıkıyor ki? Ya kitaplar ve kitaplık. Bunları ne yapacağım abi? Hiç işime yaramaz. Kitaplık kalsın. Bu da kalsın. Arkadaşlar yorum yazın ya. Kitaplığı atayım mı atmayayım mı? Ben şimdilik atmıyorum. Neyse. Eve bir daha ışınlandım. Biz yatıp uyuyalım, sonra taş toplamaya devam edeceğiz. Tamam. Şu an tabi yanacağım için böyle Y'ye bastım. Tamam. Şimdi acıktım. Abi bak. Abi iskelet ya. O niye yanmıyor ya? Neyse bak atıyor. Hadi neyse sen orada kafanı geri takıl. Ben şuradan aşağı ineceğim. Şu anda ölmedikleri için bana doğru geliyor. Gel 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 gel. Hop. Ana beni de yaktı. Lan pislik beni de yaktın demek ya. Tamam. Markaya Modlu Survival kırıldı ya. Neyse. O zaman eve gidelim. Şundan bayağı da toplayamadık da. Kırıldı. Tekrar yaparız arkadaşlar. Şimdi bizim bak abi şunu kesmem lazım ki abi bana engellik verecek bu ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestim. Hemen yiyelim şunu. Daha var mı? Tamam, yok. Niye yanmadı o ya? Güneşte yanması gerekirken yanmadı. Neyse şuradan ilerletelim abi. Abi ya şey yok. Neyse kazma yaptıktan sonra kıracağım mecbur. Tamam, buraya biraz kürek falan yapayım. Kırayım şunu. Kürek ben yok mu sandığımda ya? Ha, tamam varmış. Kazma da var abi. Yeni yapmaya hiç gerek yok. Tamam. Aman ne oluyor? Ha. Kıralım bunu da. Şimdi şurayı ayıralım abi. Hemen ayıralım şurayı. Burayı full kıracağım abi. Şurayı abi şurayı şey yapacağız ya. Dur burayı da kıracağım. Bir saniye, ne yapıyorum ben ya? Şuraya suda kırılmıyor da. Buraları kıracağım. Ayırıyorum buraları. Yani bildiğin suyun altındaymış gibi kolayca inşa edebiliyoruz. Yapabiliyorum. Şuradaki ağacı temizleyelim. Bir. Demir baltamızı ağacı temizleyelim. Evet, temizledik. Şimdi arkadaşlar bu arada mod paketini finalde belki paylaşırım. Ama abone olursunuz. Çok sevinirim ben. Şimdi yiyelim biraz abi şuradan. Kemik varmış. Neyse şey yapacaktım ben, şuraya ayıralım biraz daha. Şu biraz altına kırıyorum ki buraya biraz daha su koyarım ya. Su kovasıyla biraz şuraları taşırım. Bilemiyorum. Neyse bu kadar yeter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen kırdım. Şu an akıntı çok büyük abi ya. Oo, çıkamıyorum. Çıkamayacağım. Tamam, böyle olsun abi. Bence daha iyi. Ya abi çok itiyor beni, itiyor. Çıkamıyorum. Şu karşıda sağ tarafta ada var herhalde ya. Sağ tarafta ada varsa, evet var. O zaman yine de ben sağ tarafa yapayım bence tarlayı. Arka tarafta da minik bir ada var ama sağ tarafta işte buradan doğru bir tane tam orta kısmını artık ayarlarım, oradan gider. Şurayı biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Taşım varsa varmış, tamam. Biraz daha ben büyüteceğim şöyle. Tamam. Şurayı daha fazla şey yapacağım. Allah ya. Tamam. Şimdi abi suyun altından beri dizeceğiz bu blokları. Tamam. Şöyle boğulduğum zaman çıkacağım yukarı. İkili yetmez ya. Üçlü olsun. Şimdi çit koyacağım kısım yapacağım. Şurayı da yapalım bir. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi çit koyacağım kısım yapayım bence. Yani bir tane de oluşturacağım. Oraları çit koyarım. Şimdi tam şu kapının olduğu hizayı bir bulalım. Evet, tam burası. Buraya üçlü yapacağım ki dediğim gibi çit koyacağız. Karşı tarafa doğru giden bir tane köprü ayarlıyoruz şu anda. Şöyle.
Şöyle şöyle hemen. Allah düştüm. Abi akıntıya düşmem gerekiyor dedik. Kısa yakalandık yine. Tamam. Şuraya toprak koyarım bir yerden kazıp sonra şey yaparım, biraz düzleştiririm adamızı. Yani resmen adadaymışız gibi olur. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Şimdi bir de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuraya bunlar yaptım ya. Buraya bence toprak yaparız. Daha iyi olur. Neyse. Şimdi şu toprak elimde var mı? Var, tamam. Bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar şurayı yapmam gerekiyor. Abi. Oraya da direkt toprak mı döşesem yine ya? Ya burayı suyla ben doldururum ama çok kötü olur. O yüzden ben burayı toprakla döşemek istiyorum. Tabi alttan beri döşeyeceğim. İlk şurayı kapatsam, şuradan bir su gitse. Şu akıntıyı bir yok etsek. Heh. Tamam. Tamam, ben artık buraya yaparım. Böyle. Şimdi burası böyle oldu arkadaşlar. Burası böyle oldu. Bence güzel oldu. Şimdi taşımız da az dediğim gibi. Tarlaya giden bir köy yol yapacağız. Tarlaya gidecek bu kısım. Tamam, nereden bir gitsin? Buraya çit koyarsak, ikilikte yol olsa buraya da çit koyarız. O zaman böyle gidecek. Sonradan bilmiyorum, kararım değişti. Oraya yapmayı düşünüyorum. Neyse, evime daha cam yerleştirmedim. Camı daha sonra yerleştireceğim arkadaşlar. Ya ağzım yoruldu be. Çok konuştum. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim, devam edelim. 19 tane kalmış bu arada. Şimdi son bir kez daha yapsak yeter mi? Ya da daha yapmayalım ya. Şimdi bir kürekle gidip toprak kazalım. Uzaklardan. Resmen oldu, koşamıyorum. Allah ya, buradan kazamıyoruz mecburen. Şurada kazarız. Canım bir fullensin arkadaşlar. Hemen şöyle hemen şuradan tarla yapacak bölümü ayarlayayım da şimdi. Tarlayı tam buraya giriş yapacağız. Şöyle hemen buraya işte ikili çift kapı koyarız. Evet, şurayı şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakın. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle. Zor koyuluyor. Ama şöyle yaparsam ya bir blok koyduktan sonra gerisini kolay koyarız. Bakın şimdi bir blok şöyle koyup buraya çıkarsam buradan kolay koyarım. Yani ne kadar uzatalım? Yani zaten tek kişiyim yani o kadar da büyük bir tarlaya gerek yok. Yani ihtiyacım yok. O yüzden elimdeki bloklar bitene kadar bakacağım işte. Tabii tam yetmesi lazım ki yani tam yetsin. Şu an 12 blok kaldı. Şöyle 8 blok kaldı.
5 blok kaldı. Yok, tam yetmeyecek. O zaman kırarız. Abi çok ta adaya doğru geldi. Neyse biraz kırarız oraları ya. Tamam. Son 2 tane kalmış. Şuradan 2 tane toprağımızı yapıştırabilir miyiz? Allah suya gitti. Allah tamam. Suya gideni alayım mı? Alayım hadi. Tamam, son 2 tane aldık. Onu da yerleştirelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bir tane şu bölümden kıracağım. Bir tane şu bölümden kıracağım. Ama ortaya ikili istiyorum ben ya. Yani şöyle istiyorum. Bakın. Yani burayı da toprakla düşeceğim. Kaç tane toprak gerekiyor? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, abi 10'a tamamlayalım biz bunu bence. Bir 10 tane kıralım. Ama işte elimle kıracağım mecburen. Neyse elimle kırarım ben, yapacak bir şey yok. Şuradan kazacağım. Şu an yanımda yemek de yok ya. Neyse. Elimle bir 10 tane kıralım arkadaşlar. Neyse buraları hızlandırırım ya büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 18 tane kırdım ben. Sol tarafa da yapacağız ya. Şimdiden kırdım. Rastgele belki yeter diye ya. Neyse şimdi şu kıyıya da şöyle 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 yerleştirelim ki ikili yapacağım şurayı ama gerçi çit falan koymam ya. Çit koymam. Çit etrafına koyacağım. Onun etrafında taşları döşeyeceğiz. Tamam. Şimdi bakalım nereleri kırabilirim. Burayı kırmayacağım. Tam bak burayı ikili. Tam burayı kıracağım. Bir de tam burayı kıracağım. Şuraya da tohumları dikeceğiz. O zaman kıralım. Şöyle. Ama su buraya koymam gerek. Su aşağıda kaldı. Yukarıda kalması gerekiyordu. Buraya su kovasıyla yani burayı ne yapacağız? Burayı da kıralım ki orayı şey yapacağız. Niye bu aşağıda kaldı ya? Su yukarıda, orası aşağıda. Neyse oraya daha sonra ben taşla öreceğiz. Şimdi şuraları yapalım arkadaşlar. Şu an kayıt ne kadar oldu hiç. Allah düştüm. Toprağın üstüne geçtik ya. Ben çıkamıyor muyum? Orada taş ya. Dur. Nereden çıkacağım? Tamam, buradan çıkabiliyoruz. Tamam, şimdi devam edelim şuraya. Hemen. Burayı da kıracağız. Tamam, şimdi arkadaşlar kova ve bir de yemek alayım yanıma. Acıkıyorum çünkü. Çapa da alayım. Tohumu da alayım. Şimdi tohum burada. Kova neredeydi? Kova burada. Çapa var mı?
Yok. Çapa yapacağız. Taş var tamam. Çubuk var mı peki? Çubuk var. Tamam, 22 tane. Ya sandıklar çok büyük ya. Gözükmüyor şuna. Heh, tamam. O zaman çubuktan bir çapa yapalım. Çapa nasıl yapılıyordu abi? Hemen unuttum ben ya. Şöyle değil herhalde. Ha, böyle yapılmıyor zaten. Böyle de yapılmıyor diye biliyorum. Dur ya, niye yapılmıyor? Aa, kılıç falan hiçbir şey elde edemiyor. Şuraya yazalım ya. Yazdım arkadaşlar. Evet işte. Çapa böyle yapılıyormuş. Çapa yapmadığımdan çoğunlukla unuttum. Neyse. Şurayı da silelim. Evet. Şimdi EFD'ye basalım mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar çapayı da aldık. Kovayı da aldık. Şimdi nereden su alalım? Yani buranın örüntüsü bozulmasını istemiyorum. Gerçi şurada su vardı. Şuradan alsam bozuluyor mu örüntü? Yok, bozulmuyor aslında. Tamam, aldım. Şimdi gidiyorum, cadı var bir yerde var ya. Yemek de alacaktık da. Evin oradayız zaten. Yemek almaya gerek yok. Şimdi Allah ya, ben nasıl düşmeyi başarıyorum? Ya çıkamıyorum. Ha. Şimdi böyle. Hı, böyle. Bakın. İlk şuraya koysam düzeliyor. Bak görüyor musunuz? Buraya koysam bakın düzelmedi. Şuraya koysam. Şu an tüm düzeldi her yer. Diğer tarafa da koyayım. Hemen şöyle. Abi dur, şuradan alalım ya. Bak örüntü nasıl da bozulmuyor. Şöyle tamam. Sonra tam şuraya. Sonra buraya. Hadi bura biraz bozuldu. Biraz niye düz olmadı? Sonra şu an düz duruyor. Hemen şöyle iki tane su var. Onları da boşaltalım. Tamam. Süper. Şimdi taş toplayacağım biraz daha. Tamam, varmış. Az onları kullanalım. Şuraları bir kapatalım abi. Şuraları bir az kapatayım, bir bakayım nasıl duracak. Tamam. Şuraları kapattım. Arkadaşlar bu arada bitirdikten sonra yorumlara yazın tarla nasıl oluyor diye. Yani şimdi sezon 1'de birazcık dandik olabilir ama diğer sezonlarda büyük olacak. Allah'ım yanlış koydum ya. Kazma yok mu? Elmas kazma var. Onu da kıracağım şimdilik. Kazmam kırıldı çünkü yok. Tamam. Şimdi yetmeyecek bu. Yani şu an 7 tane var. 8, 5, 6, 8 nereden çıktı ya? Abi yanlış koyup kırıyorum. Daha buraya yetmedi. Şundan bir daha kıracağım. Elması fazla kullanmak istemiyorum ama mecburen gidip şimdi kıracağım. Allah'ım nasıl düşüyorum ben bu suya? Ya bunun altını kapatacağım kesinlikle ben. Toprağın bir şeyim var mı? Tamam varmış. 16 tane. Bunun altını kapatalım. Şöyle yavaş. Böyle. Hemen altını kapatalım. Şimdi bunu ya o kırmaya uğraşamam, boğulacağım. Çok alttayım. Allah'ım ne kadar derin bura.
Orada biraz yukarı çıkaracağım şimdi. Tamam. Buraya yetecek. Diğer tarafa yetmez ama ya. Şöyle aman diyeyim. Çömelip öyle geçeyim. Tamam. Hemen diğer tarafa da kıyayım. Diğer tarafı da. Yani kıyayım ne ya, koyayım. Abi konuşmayı unutuyorum ben ha. Tamam. Şöyle şöyle. Hemen şurayı da şöyle şöyle. Bence yetecek ha. Hop yetti. Ama ben nereden çıkacağım? Ben boğuluyorum. Ya kafamı kapattım. Allah boğuluyordum az daha. Neyse bir tane toprak kaldı. Kalsın o da. Şimdi arkadaşlar bence tarlamız güzel oldu. Ortadan yürüyecek. Yanları yapacağım, dikeceğim. Hatta belki bu kıyıları da yaparım lan. Yani yürümelik yeri olmaz abi. Ben ne yapayım? Neyse. Şimdi bize biraz taş lazım. Bununla gidip kıracağım ama ilk öncelikle bifteğimizi bir alayım. Yemek yiyelim abi. Acıktım ya. Allah ne oldu? Allah! Buna niye patladı? Abi buna niye patladı? Şaka mı? Creeper patladı diyeceğim. Aa, kapıdan girmiş olabilir diyeceğim de ama bu duvar niye patladı? Abi sıkıntı ya. Bu duvar niye patlıyor? İmkanı yok bu duvarın patlaması. Bak bu duvarın patlamasının imkanı yok. Neyse biraz. Ağaç var zaten yanımda. Şöyle biraz ağaç kıracağım arkadaşlar. Fidanı da yerleştir. Demler kalacak üstünde. Çubuğu da yerleştireyim buraya ya. Toprağı da yerleştirelim. Büyü masasına falan da şimdi buraları yerleştiriyorum. Kızıltaş şuraya yerleşecek. Bunu da oraya yerleştirelim. Bunu buraya. Şöyle. Odunumuzu buraya. Bakalım. Bunları şöyle yerleştiriyorum. Kovayla işimiz kalmadı. Şu bir de şey yapacağız ya şuraya. Kazma. Ama taş yok işte. Şimdi bu yüzden bunu da kıracağım. Uyuyalım da sonra taş kırmaya gidelim. Zaten bir sürü bir taşa ihtiyacım var. Video dışı arkadaşlar taşları toplarım ben. Şu an bu 3. bölüm olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam 3. bölüm arkadaşlar. Şuradan diyelim. Tamam. 3. bölüm olması gerekiyor. Neyse bu elmasla hızlı kırarız ya. Abi eve ışından direkt. Ben yukarı daha blok koyarak çıkmak istemiyorum. Zombi sesleri geliyor orada madendeyken. Çünkü madendeydim. Çit de yapacağım arkadaşlar. Odunum var bayağı. Meşe çiti yaparım. Kahverengilerden. Yanlış onlar meşe ya, yanlış diyorum ya. Yanlış hatırlamıyorsam onlar meşeydi. Yoksa beyazları mı meşeydi? Anlamadık. Neyse şunları ben bir yerleştireyim. Tamam. Yerleştirdim hepsini. Şimdi çıkıyorum. Çitleri yapacağım arkadaşlar. Tabii şurayı da yerleştirdim. Tamam. Şimdi çitleri yapacağım arkadaşlar. Tabii ben o sırada buraya koyayım. Bunlar şey yapsın, çamur olsun ki daha iyi büyürler. Hemen çamurlaşsın bunlar. Ben gelene kadar konuşamadım.
Abi efsane bir mod var arkadaşlar. O modu da sezon 2'de kullanmayı düşünüyorum. Sezon 1'de çünkü bir sürü mod kullandım yani. Mod indirdim. O yüzden sezon 1'de daha mod indirmemeyi düşünüyorum. Sezon 2'de de kasmalı mod ya. Tüm bildiğim modları sezon 1'de kullanırsam sezon 2'ye hangi modları kullanacağım? Arkadaşlar minimap her sezonda olur illa ki. Minimap çok önemli bir mod çünkü. Şimdi benim arkadaşlar çit yapmam gerekiyordu. Unuttum ne yapacağımı da. Neyse. Şuradan bütün odunları alıyorum. Meşe demiş değil mi? Evet, meşe ağacı doğru demişiz. Çit nasıl yapılıyor? Şuradan bir bakayım. Tamam. Şöyle abi oyunu unuttum ya. Neyse. Bakalım. Ha, çubuğa da ihtiyacımız var. Tamam şimdi şöyle bayağı bir çubuk yapayım. Gel abi, bayağı da yaptım. Oha. Neyse zaten bizim çok ihtiyacımız var abi. Şimdi kaç tane dedi? Yani 5 tane derken 5 tane koydum yani. Toplamda 15 oldu. Şimdi buraların teasını çitle kaplayacağım ki zombi falan çık tarlamın içine etmesinler. O yüzden hadi bakalım şöyle hemen koyalım. Hepsi yetmeyecek ama yetmeyecek dedim. Bak gördün mü bir tane. O zaman biz Allah gittim tarlada zıpladım be. Alışmışım hep zıplamaya. O zaman biz arkadaşlar ne bileyim şuradan abi 20 tane falan yapmam gerekiyor. Şimdi buranın etrafını öreceğim. Buranın etrafını hızlıca bir örelim. Aman diyeyim düşmeyeyim suya. Neyse. Şimdi hızlı bir şekilde örüyorum. Tamam. Çit yine bitti. 8 tane falan kaldı. Şurayı da örelim dur. Aa, buraya yetmez ama ya. Ya bu ne abi, ne kadar çit bitti. Tarlaya bayağı bir odun gidecek anlaşılan. Buraya da ikili çift kapı yapacağız. Çok az bir şey daha.
Ben kedi aldım.
Ve biraz daha çubuk yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Şuradan aldım.
Çubuk lazım. Böyle bir 5 tane daha. Evet, 20 tane çubuk yaptım arkadaşlar.
Evet, kedi işte aldım.
Hemen şöyle. Evet, o zaman 10 tane koyalım şöyle. Böyle olması gerekiyordu. Bak böyledir inşallah. 10 buraya. Aa dur, 10 buraya olmuyor. Tamam. Şöyle 10 buraya. Fazla oldu da neyse, zaten oksijen falan onların da kenarlarını olacak. Çift kapı yapacağız şimdi. Çift kapı yapalım. Çift kapı, çift kapı. Onun için yine çubuk. Şöyle bir 5 tane daha çubuk. Sonra şuradan hemen çift kapı alalım. Tabii ben 2 tane alacağım o yüzden. Abi keşke bunlar yani kolay bir yolu olsun. Ne kadar iyi bir, yani ne kadar zor ben koyuyorum ya. Kolay yolu da yok ki. Neyse tamam. Artık buradan da gelemezler. Şurayı da gerçi çiftten öreceğim ya. O yüzden şöyle şurayı bak kapat. Evet, burayı da çiftten öreceğiz arkadaşlar.
Şöyle. Tamam. Tamam, artık yani evime geçmeleri zor zombilerin. Hani güvenli hale geldi. Hepsi çamurlanmış. Ben artık şurayı dikeyim de obsidiyeni falan yaparken biraz büyürler. Hemen dikeyim. Zaten başarı da kazandım arkadaşlar. Hemen hepsini dikiyorum. Tamam, diktik. Şimdi şurayı da dikelim. Yani tek diktim ama bana göre şu an tarla bayağı büyük. Allah yetmedi de. Şu son 4 tane yetmedi. Neyse onları daha sonra toplarız artık. Obsidiyeni de arkadaşlar tam yanına yapacağım. Onun için abi tam yine nereden açsam abi ya. Bence bak buradan çıkacağız ya. Burada çok küçük oldu diyebilirim. Tam şuradan açayım bence kapıyı arkadaşlar. Bir iki tane daha kapı yapalım. Akşam oluyor tabii. Kapı yaptıktan sonra uyurum. Şuradan hemen iki tane daha kapı yapalım. Koyamadım. Hı. Şimdi kapıyı koyalım direkt. Tam nere olsun? Şuradan açılsın. Taş lazım. Taş var değil mi? Ha, var, doğru. Şu cevheri de sandığa, sandık diyorum. Ocağa koyalım. Oy, balığımız var. Tamam. Az bir uyuyalım ya. Neyse. Uyuyorum hemen. Uyudum. Şimdi arkadaşlar bizim şey gitmem lazım bir saniye. Taşları önümüze alalım hemen. Bu taşlar yetmez diye düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Yani çit koyma alanı da açıyoruz böyle. Allah. Yanlış koyuyoruz bak, görüyor musun? Ya altına falan koymayı istemiyorum ki taş çok iyi hızlı bitmesin. Şöyle yaptıktan sonra döneceğiz şimdi. Ben dönelim. Şöyle. Allah. Şöyle. Ya da dur. Bir tık daha gidelim. Tarlaya çarpmayalım çünkü. Hop. Allah ya. Abi şu taşların üstünden biri koyamıyor muyum? Koyuyoruz herhalde. Koyalım dur. Evet. Tamam. Şöyle üçlü oldu ama. Bir tık daha olsun. Dörtlü olması gerekiyor. Çift koyacağız çünkü. Şimdi dörtlü de yaptık. Obsidyeni tam şuraya şöyle yerleştirelim. Ya video nasıl edeceğim ben onu düşünüyorum yani şu an ne zamandan beri oynuyorum. Şöyle. Tamam.
Evet. Şimdi ne kadar gitmiş bilmiyorum ama tarlayla aynı hiza olmasını istiyorum. Ne yapıyorum ya? Şuna bak. Bak görüyor musun abi? Topraklandı ya. Çok hızlı büyüyorlar. Yani aslında daha birçok mod var. Sezon 1'de arkadaşlar.